Yani bunu herkese böyle söylemek istiyorum. Mustafa Telcioğlu entrikanın, adam satmanın, yalanın, dolanın olduğu yere gelmez değerli arkadaşlar. Samimiyetsizliğin olduğu yere gelmez. Mustafa Telcioğlu şimdiye kadar siyaseten ülkesine, memleketine, milletine hizmet etmeye çalışmış bir insandır. Kamuoyunun takdiri e, bu konuda mevcut.
Mustafa Bey, açıklama yapacaksan özel açıklama. Burası e, özel açıklama yeri değil.
Özel,
E, basın toplantısı düzenler, orada açıklamanı yaparsın.
bu özel, bu özel bir açıklama değil. Sizin geçen ayki açıklamalarınızın tamamen cevabı.
Cevabını basın toplantısı düzenlersin.
E siz de o zaman basın toplantısında yapsaydınız, yani mecliste yapmasaydınız.
E, or, or, orada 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 açarsın, devam devam edersin.
Yani e, mecliste yapılan bir e, sorunun cevabını aynı şekilde mecliste cevaplıyorum.
Bundan sonra meclise gelip ge gelmemekle ilgili takdir sana aittir. İstifa edip etmemekle ilgili takdir sana aittir.
Evet.
Benim şahsi görüşümü biraz önce ifade ettim. Ee, Ben oylamaya geçeceğim. Açıklama yapacaksan çıkarsın dışarıya, basını çağırırsın, yaparsın açıklamayı.
Ben basın açıklaması yapmayacağım. Ben mecliste yapılan iftiraların cevabını vermeye geldim buraya.
İftirayı dışarıda verirsin Mustafa Bey. Burası belediye meclis toplantısı. Ben burayı ben idare ediyorum. Benim olduğum yerde benle, benle ilgili, partimle ilgili şey yapamazsın.
Belediye. E, siz benim olmadığım yerde mecliste e, her türlü ithamda bulunacaksınız. Yani mevcut o zaman buyurun ben size e, bir saniye Murat Bey.
Şimdi Sayın Telcioğlu, Sayın Başkanım. Şimdi müsaade edersen.
Şöyle yapalım. Meclisteki arkadaşlara soralım.
Bu olay biraz şeye gidiyor. Lütfen sen Mustafa Bey, Mustafa Bey, müsaade eder misin?
Diyelim ki arkadaşlar Mustafa Telcioğlu konuşmasın diyorsa bu millet meclisi. Burası millet. Bir saniye, bir saniye.
Mustafa Bey, mutlaka. Bak bir şey söyleyeceğim.
Bu meclis, bu meclis derse ki Mustafa Telcioğlu konuşmasın, ben hiç arkamı döner giderim.
Araya gireyim. Şimdi, şimdi bak ben geçen ayki meclis toplantısında bir şey yaptım.
Buyurun. Soralım meclise. Ben
Dedim ki biz seçilmiş insanlarız.
gelinecek bir yer de yok.
Az sakin ol.
Ya sakinim ben.
Ben seni az çok bir şey anlıyorum. Sakin ol. Biz dedik ki seçilmiş arkadaşlar bir araya geldik.
Şimdi arkadaşlar.
Eğer arada kırgınlık dargınlık varsa karar alıyoruz, hep beraber alalım. Kırgınlık olmasın. Varsa ortadan kalksın diye ben bir geçen ay bir konuş, e, söz aldım. Haliyle siz geçmişe dayalı insanlarsınız. Hep aynı yüzde bakan insanlarsınız. Bu yüzden şu gidişatın sonunu ben pek iyi görmüyorum. O manada söylüyorum. Az lütfen şey yapalım, sakinleşelim.
E, tamam.
Buyur şimdi devam edelim.
E yani biz sakinleşmezse, bakın biz, biz bakın, ha, cevap hakkım varsa onu konuşmaya geldim buraya.
Söz hakkı, cevap hakkım var. Ben bunu bir şey diyemem.
Biz bakın şöyle bir siyasi etikten geldik. Nefsimizi ayaklar altına alırız. Ama bu davaya, bu memlekete, millete zerre kadar zarar verecek bir hareketin içine girmeyiz. Arkadaşlar bu süreç olalı altı ay yedi ay olmuş. Biz her türlü sıkıntıyı çektik. Buna rağmen susmayı tercih ettik. Ama altı ay yedi ay üstüne ne geçti, ne oldu? Tekrar geçen ay bu küller şöyle bir üflendi. Ee, bakıyorsunuz ki yani arkası önü gelmiyor. Ne dedikodunun, ne yalanın, ne iftiranın. E biz sustukça e, bunlar bakıyoruz devam ediyor. E, o zaman bize burada nerede yapıldıysa karşılığı orada verilir. Basında yapılsaydı karşılığı da basında verilir. Ben bugün bunun için buradayım değerli arkadaşlar.
Mustafa Bey, burası belediye meclis toplantısı.
Şahsınızla ilgili bir hakaret
Evet.
Sen niye gelmiyorsun belediye meclis toplantılarına?
olmuş olsaydı kimse burada buna izin vermezdi Mustafa Bey.
Buyurun. Peki o zaman e,
Sadece olan bir olayı, burada olan bir olaya bir
Belediye meclis toplantılarına niye gelmiyorsun o zaman? Onu izah et.
peki Mustafa Telcioğlu'nu E, kendi kendi çıkarları için, kendi çıkarları için belediyeyi kullanma terimi kullanılmadı mı burada?
açıklama. Şahsınıza hakaret edilmesine kimse izin vermez. Böyle bir söylem.
Mustafa Bey, yani ben, ben
Hayır, niye gelmiyorsun?
Lütfen.
Meclis
Mustafa Bey,
Burada
toplantısına niye gelmiyorsun?
konuyu Mustafa Bey niçin gelmediğini açıklar mısınız?
açıklamalar burada. Basın açıklamaları burada. Yanımda getirdim.
Toplantıya niçin gelmediğini açıkla
Mustafa Bey niçin gelmediğini açıklar mısınız?
Söyledim biraz önce.
o zaman meclis toplantılarına.
Ama genel bir şey söylemek Mustafa ya. Yani, yani anlatacağım bir şey
Gene ha, özeli istiyorsan, özeli istiyorsan özelde de söyleyeyim.
Mustafa Bey, Murat Bey.
E, ondan kamuoyu önünde anlatayım.
yok yani arkadaş anlatacağım bir şeyse anlatacağım bir şeyse anlatabiliyor yani.
Ondan basın anlatayım. Yani özel, özel istiyorsan onu da anlatayım.
Yani.
Yani e, mesele o.
Meclis toplantılarına niye gelmiyorsun?
Hani
Onun cevabını ver sadece, geçelim.
E, işte verdim biraz önce.
Yok, cevabı değil ama.
Ya hani, hani
Ne?
Yok, geçen açıklamadan sonra sen cevap veriyorsun.
Başkanım.
Geçen altı ay üstünde niye gelmiyor?
Şimdi ruhsat meselesiyle e, işte anlatıyorum.
Onun cevabını ver. Rahatsızım de şu de buna ver de.
Meselesini bıraktık, tamam, bunun için niye benim
Evet.
Ona göre konuş.
gelmiyorsun? Niye gelmiyorsun
Ben de ona göre konuşalım.
E, tamamen bunları işte mesele anlatıyorum.
meclis toplantılarına?
E şimdi bir ruhsat meselesi koyuyor.
E ben geçen ay açıkladım.
E şimdi diyorlar
Ama
Beş yıl niye gelmedin
ki ruhsat
açıklamayı geçen ay yaptı başkan.
Mustafa ya?
tamamen kanunlara aykırı. E buyurun siz teknik adamsınız.
O zaman yargı yolu var, idare mahkemesine git iste.
Hangi kanunda? Karayolları, Karayolları yönetmeliğinin hangi kanunda yazıyormuş? E, arkadaşlar bir sorun ya.
Mustafa Bey, idare mahkemesinden al o zaman kardeşim, niye almıyorsun, git.
Hangi kanunda yazıyormuş? Lütfen. Yani ben idare, idare mahkemesine gidecek bir pozisyon olursa onu da alacağız.
Alsana idare mahkemesinden git. He? Ya hayır, niye? Aç o zaman, ben haksızsam al ruhsatını oradan.
E, e, belediye belediye bize e, idare mahkemesine gidecek bir pozisyon bırakmıyor ki.
Allah, ben kişiye göre yönetmiyorum burayı Mustafa, kanuna göre yönetiyorum.
E, yani e, işini, işini ona göre ayarlıyor. Eksik evrak diyor.
Başka? Eksik evraksa idare mahkemesine git, al o zaman ruhsatını, niye almıyorsun?
Yani eksik eksik evrak eksik evrak idari eksik evrak idare mahkemesinin e, davasına girmiyor.
Başkan.
Başkan. Sayın Meclis üyemiz Mustafa Bey'in e, binasının olduğu yer karayolu kenarındadır. E, karayolu kenarında e, yapılacak ve açılacak tesislere ilişkin yönetmeliğin kırk birinci maddesinde e, şöyle der. E, ön bahçe mesafeleri e, tesisler bünyesinde yirmi beş metredir. Ancak e, zemin bir kat alanını geçmeyen meskenler bünyesinde yapılacak iş yerleri yirmi beş metre çekme mesafesine tabi değildir diyor. Ee, tabii zemin katında eczanelerle e, bu dolduruluyor, hakkı doluyor. E, bodrum kata veya bir üst kata e, kafe işletmesi istiyor ama bu Karayolları Trafik Güvenliği Kanunu yirmi birinci maddesine aykırı düşüyor.
Evet.
Onun için.
Peki Vural Bey, Öz Diyarbakır lokantasının olduğu yer duruyor mu?
Şimdi e, madde maddeler burada arkadaşlar. Tamamen elimizde. İsteyen burada ben de okuyabilirim.
Az bir şey soruyorum ben.
Arkadaşlar da okuyabilir.
Vural Bey, Öz Diyarbakır lokantasının bulunduğu yer şu anda bir karayolları yönetmeninin
Yani söylediği gibi bir madde burada yazmıyor.
Karayolu e, şeyinden çıktı. Büyükşehir'de, Büyükşehir'de e, şey yapıyor. Giriş çıkış kaldırımı sökmeden veriyor.
ama faaliyette şu anda.
Şimdi Murat Bey,
Faaliyette yani
Ee,
Murat Bey,
resmi.
Murat, Murat
Öz
Murat Bey bir saniye.
Bey, güven, Murat,
Diyarbakır karayolundan çıktı.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın. Maddesi çok açık ve net.
Mustafa Bey açıksa niye yargıya gitmiyorsun güzel kardeşim?
İşte yani e, diyorum ya yani e, meseleyi.
Alsana idare mahkemesinden git.
Meseleyi anlatıyorum. E, yargı, yargıya
Ya bana anlatma, idare mahkemesine git. beş aydır, altı aydır on defa verildi idare mahkemesine git.
mesele ruhsat meselesi değil. Biz buraya niye indirip, indirgiyoruz ki meseleyi?
Mesele bu işte, niye gelmiyorsun meclis toplantısına o zaman yani?
Yani bu değil mesele.
Ne peki?
Mesele başka türlü işte yani e, diyorum ya, entrika.
Ne ne yani? Gelmiyorsun ya toplantıya, bu değilse ne peki yani?
Yani yüzümüze gülüp arkamızdan başka işler çevirilme.
Biz hiç kimsenin yüzüne gülüp arkasından iş çevirmiyoruz.
O, o sizin o sizin şeyiniz yani bizim birlikte.
Arkadaşlar. Cevap vermedi.
Peki arkadaşlar, teşekkürler. Kolay gelsin.
Düşürülmesin.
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 Evet. Düşürülsün diyenler yok, düşürülmesin. Peki. Geçtik.